Tam bu noktada Emel Hocam sorayım. Recep Hocam bir kısmından bahsetti de. Derneğimizin genel anlamda kuruluş amacı neler?
Derneğimizin kuruluş amacı doğa sever insanları bir araya getirebilmek, çevremizdeki insanlara da bu bilinci aşılayabilmek açıkçası. Bizim farkındalığımızı onların da fark etmesini istedik öncelikli olarak.
Tamam, güzel.
Doğal hayatı, yani biraz önce arkadaşım da bahsettiği gibi, yani olan bitkilerin, yetişen bitkilerin, önceden olan hayvanların artık görünmemeye başladığını fark ettik. Bu noktada doğal hayatı koruyabilmek için neler yaparız? Biz elimizden geldiğince neler yapabiliriz? Çevremizdeki insanlara nasıl bu konuda fikir verip fikir alışverişinde bulunabiliriz? Bu noktada harekete başladık. Yani şu an çevremizden gelen tepkiler de çok olumlu bu noktada. Çok mutluyuz. Yani kendi açımızdan en azından doğayı korumak adına, doğa çevreyi korumak adına böyle bir girişimde bulunduk.
Pekala Recep Hocam, derneğimizin bugüne kadar yaptığı faaliyetler var mı? Çalışmalar, onlar hakkında neler söyleyebiliriz?
Evet, faaliyetlerimiz var. Amaç olarak bir cümle ben de ekleyeyim isterseniz.
Tabii ki.
Biz şu an Nikfer'de kurulduk. Fakat Nikfer ve çevresi, Tavas, Denizli, Türkiye, bütün dünya diyelim. Öncelikle mevcut ekosistemi koruyup bunun üzerine neler ekleyebiliriz? Öncelikle amaç bu mevcut ekosistemi korumak. Bunu koruyabilmek için de bir farkındalık oluşturmamız lazım. En önemlisi bu. Farkındalık oluşturmak. Şimdi yaptığımız çalışmalara bakarsak daha çok bilgi edinip farkındalık oluşturma çalışmaları başta olmak üzere öncelikle ağaçlandırma çalışmalarımız var. Biz bunları nasıl yapıyoruz? İki türlü yapıyoruz. Birincisi kendi tükettiğimiz yıllık, çok yıllık bitkilerin tohumlarını atmayarak evimizin bir kenarında oluşturduğumuz bir organik çöplük olabilir. Veya onları bir kenara koyabileceğimiz, zararı verilmeyecek bir noktaya koyduğumuzda bu tohumların zaman içerisinde kendiliğinden fidan haline dönüştüğünü görüyoruz zaten. Öncelikle bu fidanları alıp Barza yöresinde, Nikfer'de dikebileceğimiz, doğadaki hayvanlara yararlı olabileceğini düşündüğümüz yerlere götürüp dikiyoruz.
Mesela neler bunlar, örnek vermek gerekirse?
Mesela neler? Bunları söylersek erik var, badem, ceviz, işte ahlat, armut.
Yani bunlar bizim gündelik tükettiğimiz meyve çekirdekleri.
Evet. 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 Ya zaten bunlar doğada yetişenler. Biz bunları da doğaya uydurduğumuzda dikebiliyoruz. İkinci bir şık olarak da Nikfer'de Orman Şefliği de zaman zaman biz fidan istediğimizde bize fidan veriyor. Çam türü olan fidanlardan veriyor. Biz onları da dikiyoruz. Fakat asıl amaçladığımız daha meyve türü yaban hayatın, oradaki hayvanların Barınmanın dışında beslenmesine uygun olabilecek dikimler yapıyoruz. Ya da bu biraz önce saydığım işte acı badem var bizim oralarda. İşte ahlat dedik, hünnap dedik, yaban kirazı. Bunlar var. Bunlar da gelişimlerini hızlandırmak için, verimli hale getirmek için budamalar yapıyoruz. Genelde araziye çıktığımızda yanımızda bulunuyor budama makasları, buduyoruz. Bunları yapıyoruz. İlk başta da söyledim. En önemlisi de araştırma çalışmalarımız var. Biraz önce de söyledik, çocukken görüp şimdi göremediğimiz böcekler başta olmak üzere hayvanlar var. Biz araştırma yapıyoruz. Bitkileri tespit etmeye çalışıyoruz. İşte hayvanları tespit etmeye çalışıyoruz. Bununla ilgili güzel tespitlerimiz de var zaten.
Evet, biraz evvel Emel Hocam ondan bahsetmişti. Derneğin kuruluş amacından bahsederken daha önce yaşadığımız bölgede olup da şimdi olmayan.
Evet.
Var mı öyle bir örneğimiz?
Var. Öyle bir örneğimiz var. Örnek olarak oklu kirpi.
Nedir?
Biz belki şu an niye göremiyoruz dedik ya, ekosistemler çok mu dağların zirvelerine doğru çekildi bilmiyoruz. Şu an hala araştırmalarımız olmasına rağmen
Yani oklu kirpi daha önce gördüğünüz bir hayvandı ama şu anda pek fazla göremiyorsunuz.
evet. Şu an daha göremedik. Daha göremedik.
Göremediniz.
Ya biz fotoğraflıyoruz da belgelemek adına hayvanları, bitkileri. Şu an daha onu tespit edemedik. Veya toy. Yani bizim orada önceden de su yoktu çok fazla. Şu anda da su yok. Ekosistem aynı olmasına rağmen toy görürdük. Toy dediğimiz kuş türü bir tane. Bunu görürdük. Şimdi daha hiç göremedik. Bunları görmeye çalışıyoruz veya niye gittiler, gelmiyorlar artık. Bunu tespit etmeye çalışıyoruz.
Bu hayvanlarla ilgili o gün tanıştığımız Mehmet arkadaşımız herhalde bu konuda bayağı iyi çalışmaları var.
Evet.
Hatta ben orada gayri ihtiyari bir tavsiyede bulunmuştum. İşte gece görüşlü kameralardan takıp da hayvanları izleyebilirsiniz diye bir belgesele dayanarak. Meğerse Mehmet'in o şeyleri çoktan varmış. Onları da <laughs> uyguluyormuş şu anda.
Hatta siz bu programı izlerken diyelim seyircilere, Mehmet arazide çalışıyor olabilir.
Evet, evet. Onun da bayağı zorlu. Oradan şuraya gelmek istiyorum. Mehmet kardeşimiz de yani sizin gibi bayağı özverili çalışan bir arkadaş. O günkü anlattığına istinaden bir haftaya yakın dağlarda konakladı.
Evet.
Ondan biraz bahsedebilir misin Recep Hocam?
Ya şimdi
Onun çalışmalar hakkında. Çünkü hoş bir şeydi yani bir hafta dağlarda kalıyor.
evet. Ya şöyle bir şey, biz direkt örneğin nasıl diyelim, havada bir tane kuş uçuyor. Biz buna işte kartal deriz, şahin deriz. Bunu da öyle zannediyorduk, öyle diyelim. Mehmet fotoğraflamaya başlayınca bir baktık ki gökdoğan var, işte balıkçı kartal var, şahinin 3-4 tane türü var. Şu an ben isimlerini bilmiyorum, Mehmet daha iyi biliyor. Veya bizim kuş deyip geçtiğimiz türlerden çok fazla. Yani bundan sayıları da var aslında. Şu an 85 tane kuş türü Barza yöresinde fotoğrafladık.
Bunun gibi şu an bizi izleyen seyircilere sorduğumuzda kaç tane kuş türü sayabilirsiniz dediğimizde belki 10 taneyi zor bulur diye düşünüyorum. Ama bizim uçarken gördüğümüz kuşlar işte 85 tane şu ana kadar tespit ettiğimiz.
Bu güzel bir rakam gibi geldi bana da. Yani
Zaten deniz yöresinde de ortalama 90 veya en çok 95'e çıkabilir yaşayan kuş tespiti.
hı hı. Bu herhalde önemli bir bilgi.
Evet.
Yani işte o Mehmet arkadaşımızın çalışması, sizlerin destekleriyle gelinen ve alınan sonuç. Herhalde uzun yıllardır köyünüzde yaşayan en yaşlı insan bile herhalde bu sayıları bilmiyordur, değil mi?
Evet.
Evet.
Yani o bilmediği şeyi siz bu dernek kurarak veya dernek öncesi çalışmalarınızla güzel bir çalışma yapmışsınız gerçekten.
Rakamlar bize bilgi veriyor burada. Zaten ilgilenmedikten sonra, ilgi alanı olmadıktan sonra bilmek mümkün değil. Bu bizim için de geçerli. Bilmediğimiz bir alanda belki bir özet düzeyinde, belki göze görünen daha popüler kısımlarını bilebiliriz illaki. Şu an biz en çok gördüğümüz işte kumru görüyoruz. Çünkü serçe görüyoruz. Evlere yuva yapıyorlar falan veya bu elektrik direklerinin üzerine kumrular. Kara tavuk görüyoruzdur çamurdan yuva yaptıkları için. Bunun dışındaki kuşları fazla bir gördüğümüz olmuyor zaten.
Evet, doğru.
Aslında görüyoruz da farkında değiliz, öyle diyelim.
Farkında değiliz. Dediğiniz gibi sadece uçarken görüyoruz. Pekala Emel Hocam, bu derneğinizin ağaç dikme ve budama çalışmaları, evet, faaliyetleri konusunda bize neler söyleyebilirsiniz?
Faaliyetleri. Biz öncelikli olarak orman gezilerine, dağ gezilerine çıktığımızda hangi alanın hangi ağaçla daha iyi yetişebileceğini, daha iyi verim alacağımızı inceliyoruz. Hangi alanlarda ağaçlandırma yapılması gerektiğini tespit ediyoruz. Sonrasında işte gerek Nikfer Orman Şefliği'nden gerekse Tavas Orman Şefliği'nden ağaç talebinde bulunuyoruz. Bu şekilde ağaçlandırmalar yapıyoruz. Yanımıza gönüllüler almaya çalışıyoruz elimizden geldiğince. Çünkü asıl amacımız bizim gönüllü sayısını arttırmak. Yani bu işi bir görev olarak değil, isteyerek, arzulayarak gitmelerini talep ediyoruz. O şekilde gidip ağaçlandırmalar yapıyoruz. Yaptığımız ağaçlandırmalarda koruma altına alıyoruz. Sonrasında takip ediyoruz. Hani tutup tutmama oranlarını, bakımlarını yapıyoruz. Yani bazı olumsuzluklarla da karşılaşıyoruz bu noktada.
Evet, mesela
Mesela diktiğimiz ağaçların koparıldığını veya söküldüğünü, kesildiğini görüyoruz. Bu olumsuzlukları henüz bunun neden olduğunu anlayamadık.
bu bilinçli yapılan bir olumsuzluk mu yoksa anlayamadınız?
Evet, çevresini tellerle kaplamıştık. Tellere de zarar verildiğini gördük. Yani bakalım, şu an araştırıyoruz bunun neden olduğu, kasıtlı mı veya istemeden yapılan bir hasar mı olduğunu araştırıyoruz. Ona karşılık bir önlem almak istiyoruz tabii ki. Aynı zamanda işte budamalara devam ediyoruz. Organik fidan yetiştirmeye çalışıyoruz. Bu şekilde.